Herkese yeni bir günden ve videodan selamlar arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ee, bugün buğdaylarımıza yaptığımız bazı denemeler var. Onları kontrol etmeye geldim. Buğday tarlalarına da bakacağım en azından. Buğdaylar ne durumda diye. Ee, genellikle mühendislerimizden öğrendiğimiz bilgileri uygularız. Ee, ama kendi çapımıza da deneme yanılma yolları yaparız. Bu gördüğünüz buğday tohumumuz Ovido. E, Progen'e ait bir tohum. Bu tohum kuraklığa dayanıklı olması ve yumuşak buğday gibi e, verim alındığı için ektik daha doğrusu. E, fiyat farkından zaten bahsetmemize gerek yok. Zaten makarnalık buğday ekmeklik buğdaydan daha değerlidir fiyat farkı olarak. Şimdi size e, bu tarlamızda yaptığımız toprak işlemelerinden bahsedeceğim. Öncelikle iki tane goble çektik. Bir tanesi bu şekilde sıralar gibi, bir tanesi de ters bir şekilde. Bunu yapmamızdaki asıl amaç dengeli bir tohum yatağı hazırlamak. Tohum yatağının dengeli olması bize ne kazandırır? Ee, birinci olarak buğdayın homojen çıkmasını sağlar. Bu da çıkan bütün bitkilerin aynı gelişim çağında olmasını sağlar toprağa. Buğdaya yaptığımız yaprak ve kök beslemelerinde bütün bitkilerin homojen ve eşit şekilde yararlanmasını sağlar. İster istemez e, verime de yansıyacağını düşünüyoruz. Daha sonrasında e, üzerine toprak tavını koruyacak şekilde bir yağmur yağdı. Ve ekim işlemimiz gerçekleşti. Gördüğünüz gibi homojen bir çıkış da yapmış. Şimdi burada bazı çıkıntılar gördüm arkadaşlar. Büyük ihtimalle domuzların yaptığı çıkıntılar. Herhalde bozmuşlar buğday yerini. Bazı çıkıntılar görüyorsunuz. Şimdi tesadüfen buğdaylara bakmaya geldim sizin için video çekmeye. Gördüm bunu. Bir gidelim bakalım ne yapmışlar. Burası mısır sap bölgesi. Yani yani e, mısır sapları balyalarken şerit yapmışlardı. Bu şekilde hayvan izi gördüğünüz gibi kaldırmaya çalışmışlar. Sadece mısır bölgesinde, yani mısır olan şeritlerde, burada bir şey yok. Büyük ihtimalle toprak altında mısır aramışlar yaban domuzları.
Gördüğünüz gibi ne yaptıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada mısır var. Büyük ihtimalle mısır için öyle yapmışlar. Artık kokusunu mu almışlar? Ne yapmışlar? Bir türlü anlayamadım. O bayağı bir yere zarar vermişler. Ondan dolayı arkadaşlar sap bolu mu sıkıntı oluyor zaten. Çıkışta da sıkıntı olmuş. Gördüğünüz gibi sap olmayan yerlerde daha böyle güzel bir çıkış yapmış, homojen çıkış. Saplı bölgede güzel çıkış yapmamış maalesef ki. Biz normalde yani yakmıyoruz. Yakmayınca da böyle bir sonuçla karşılaşabiliyoruz. Yani biz şeyi gözümüze almıştık. Buranın biraz seyrek olacağını saplardan dolayı. Yani bu böyle kıpkırmızı toprak gibi çıkacağını, çıkmayacağını biliyordum. Ama böyle domuzların zarar vereceğini bilmiyordum açıkçası. Umarım daha fazla zarar vermezler. Gördüğünüz gibi böyle bu hatta da zarar vermişler. Aşağı kısım, yukarı kısımlarda pek fazla bir şey yok. Burada da var. Neyse biz videomuza devam edelim arkadaşlar. Size de bunu da göstermiş olduk. Ee, dediğim gibi e, toprak işlemesinden bahsettim. Gübrelemeye gelecek olursak dönüme biz otuz beş kilogram gübre verdik. Süper yirmiye yirmi diye. Ekim zamanı ya taban gübresi olarak. Ee, daha sonrasında deneme amaçlı bu yan parçada, yani bu olduğumuz bölgeye otuz beş kilogram tohum attık. Şimdi size göstereceğim, bu yan parça var. O da birleşik, ortasından sulama kanalı geçiyor. Oraya da otuz kilogram verdik. Maksat e, sık ekimin faydasına bakacağız. Eğer sık ekim iyiyse normalde e, bu tohum yirmi sekiz otuz kilogram serpmede kullanılıyor. Yani yirmi sekiz otuz kilogram atsanız yeterlidir. Biz dediğim gibi normal olarak yirmi sekiz otuz kilogramımızı bu yan parçaya attık. Bu bulunduğumuz bölgeye de otuz beş kilogram attık. Sık ekimin e, faydasını anlamak için. Daha sonrasında zaten sulama olursa şayet, kuraklık giderse Allah korusun tabi. E, sulamasını zaten beraber yapacağız. Bu bir ilaç oldu mu, besleme oldu mu, üst gübreleme oldu mu, hepsini aynı işlemleri yapacağız zaten. Hemen hemen tarla aynıdır. O zaman artık anlayacağız. Ee, sık ekimin faydası var mı, yok mu? Yani çünkü sonuçta beş kilogram fazla attık.
E, buğdayın kilosu da beş lira civarıdır. Hiç yoktan yirmi beş lira fazla buraya masraf yaptık. Bakacağız yani sık ekimin faydası var mı yok mu diye. Pek bir faydası yoksa, yani aynı verimse o zaman yapacak bir şey yok. Her zaman artık yirmi sekiz otuz kilogram civarı veririz. Yeterli olur yani. Çünkü normal olarak koşullarda yirmi sekiz otuz kilogram verilmesi lazım. Biraz rampa çıktım burası. Nefesim kesildi. Burası da dediğim gibi otuz kilo civarı verdik. E, gübrelemeyi aynı verdik. İkisi de e, otuz beş kilogram gübre. Bu tarafta dikkat ettiyseniz arkadaşlar, e, domuzların zarar verdiği bir yer gözükmüyor. Bakalım buraya. Böyle size göstereyim. Burada bir şey gözükmüyor. Umarım sadece orası öyle yapmışlardır. Başka bir yeri yapmazlar. Çünkü yapsalar ciddi verim kaybı yaşarız. Sonuçta yer bozuyorlar. Buğday yerini. Ama çıkışı falan güzel yani, homojen bir çıkış yapmış. Zaten biz ektikten sonra belki dikkat etmişsinizdir, üstüne silindir çektik. Maksat e, homojen çıkış önemli. Silindir çektiğimizde en azından hava almazlar. Çıkınca beraber çıkmış olur. Pamuk yerinde en son e, kapalı bir şekilde bir kaz ayağı vurduk. Olası bir durumda yağmur az gelirse diye toprak tavını kaçırmasın. Tavlı kalsın diye. Ondan sonra zaten biraz yağmur yağdı. Buğdaylar için yeterlidir çok şükür. Ee, pamuk yerleri için biraz sıkıntılı. İnşallah biraz daha yağar. E, T D doksan beş tanıtım videosu gelecek. E, T D doksan beş hakkında merak ettiğiniz sorular varsa arkadaşlar yorum kısmında belirtebilirsiniz. En azından e, tanıtım videosunu yaparken o sorulara da açıklık getiririz. Bu şekilde pamuk yeri de böyle olmuştu. Bu yan parçaya da bakalım. Burası güzel bir ekim olmuş. Burada baya bir sap vardı. Gördüğünüz gibi. Böyle hepsi sap. İşte saplı oldu mu öyle sıkıntı oluyor arkadaşlar maalesef. Yani bu böyle kırmızı toprak gibi güzel olmuyor.
Ama kardeşlemesi güzel. Güzel olmuş yani buğday. Havada bulutlu gözüküyor. Yağmur yağsa iyi olur. T R doksan beş de cayır cayır yanıyor. Baya bir karizmatik durmuş. Hava biraz ısınsa o zaman videosu gelecek. Şimdi diğer parçamıza bakalım arkadaşlar. Biraz ileride size gösteririm şimdi. Bu tarlamıza da geldik. Zaten burası pamuk bölge yeri olacak. Yani o tarafta sınır buğday burasıydı. Parçasının sonu da burası buğday olacak. Ee, bu tarlamızda da yaban domuzu vurmamış çok şükür. Yani yukarıdan evden de baktım. Burada bir sıkıntı gözükmüyordu. Ee, belki fark etmişsinizdir. Biraz böyle dalçıklar var. Size onun sebebini söyleyeyim. Ama burada şey var arkadaşlar. Fare var. Buraları gördüğünüz gibi kısım kısım yemişler, hatta deliği de taze. Gördüğünüz gibi buralar taze, yani daha çamur. Onlar da kısmetlerini yiyorlar. Ee, şeyi diyecektim. Dalçık var gördüğünüz gibi. Biz burası da geçen sene buğdaydı. Ee, buğdayı kaldırdıktan sonra yazın karpuz ekmeyi düşündük ve karpuz ektik. Karpuz ekimi için böyle sarı bölgeleri görüyorsunuz arkadaşlar. iki üç metrede bir pulluk vurduk. Böyle ikili pulluk yaptık. Maksat e, sırt olsun. Sırta karpuzu ekelim. Kenardan da böyle çukuru olsun. Puluğun çukurunda da suyunu sulamayı düşünüyorduk. E, ve öyle yaptık. Karpuzu ektik. iki üç metrede bir ta tarlanın hemen hemen sonuna kadar karpuz ektik. Ondan dolayı bu kısımlar e, pulluk yaptığımız için kuru kaldı. Yani üstüne gobel çektik buğday yeri hazırlığı için. Ondan dolayı bir de e, saplı kaldı. Ondan dolayı böyle şerit şerit e, buralar biraz seyrek gözüküyor. Mesela burayı gördüğünüz gibi böyle tam sık. Bu sarı yere gelecek olursak burayı gördüğünüz gibi biraz daha seyrek yani buraya göre. Öbür türlü bir sıkıntı yok. Pek fazla etkilemez yani. Öyle düşünüyorum ben.
Ee, ondan dolayı böyle biraz dalçık olmuş. Öbür türlü e, sıkıntı yok. Burası biraz taşlık da. Diğer bölgeye göre sanki daha kuru, bana öyle geldi yani. Mesela böyle tam çamur falan yok. Böyle toprak tavlı ama çamur dediğim yok. Çamur yok maalesef. Hava biraz rüzgarlı da oldu. Mevsim çok değişiklik gösteriyor. Yani bugün e, iki Şubat. Şu an havanın çok soğuk, yağmurlu, çamurlu olması lazımdı. Ama bayağı bir güzel yani, hava o kadar da soğuk değil. Bazı kısımlarda öyle seyreklik gözüküyor. İster istemez belki goble ile ekim yaptığımız için derine kaçmış olabilir. Ama böyle yandan baktığımızda ve de yukarıdan baktığımda sıkıntı yok yani. Buğday güzel. Yağmurlar da gönlümüzce gelse ona göre üst gübresini de veririz. Buraya da gübreleme olarak da otuz beş kilogram verdik. Diğerlerden farkı yok. Buraya yine dediğim gibi otuz kilogram tohumunu, otuz beş kilogram da gübresini verdik. Serpme şeklinde ekiyoruz zaten. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Çiftçilikle alakalı videolar çekiyorum. Buğday, arpa, e, ayrıyeten topraklarımız e, sulu olduğu için pamuk ve mısır da ekiyoruz. Şimdi yavaş yavaş yukarı çıkalım. Videonun kapanışını da yaparız. Neyse, bir şeyler anlatacaktım doksan beşten. Tanıttığım zamanı anlatırım arkadaşlar. Bir sesini dinleyin. Böyle aslında bunu tekerle biraz zor oluyor arkadaşlar. Böyle yapalım. Bir sesini dinleyin. Bismillahirrahmanirrahim.
Size mısır yerini de göstereyim arkadaşlar. Burası mısır olacak. seksen beş dekar civarı sadece mısır. Burayı ekmeyi düşünüyoruz şimdilik. Ee, en son zaten işlem olarak puluğumuzu yaptık. Derin bir puluk yaptık. Videosu kanalda var. İzlemeyenler izleyebilir. Daha sonrasında üç sıralı doğanlar kaz ayağını çektik borulu bir şekilde. Kapalı. Bir, bugün bir Şubat, pardon iki Şubat. on beş yirmi gün sonra bir aysan çekeriz. Artık zamanı yavaş yavaş geldi. Çünkü on beş Mart'ta ekeceğiz. Yani yaklaşık kırk beş gün sonra ekeceğiz. Ee, on beş yirmi gün sonra artık hazırlığına yavaş yavaş başlayacağız. Ee, videomuz da bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayan arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar abone olursa sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.